Bu Ted Turner var. CNN International'ın sahibidir Amerika'da. Ted Turner. Yani bu büyük bir medya patronu bu.
Evet.
Bu Ted Turner internet sistemini kuran adamla anlaştı. O günü dün gibi hatırlıyorum. Ekrandalar, canlı yayın. El sıkışla, düşünebiliyor musun dedi. Her bir bireyi, dünyadaki her bir bireyi dedi Ted Turner'a. Ekranda baş başa olacağız dedi. Ona satabileceğimiz malları düşün. Ben dedim ki yandı gülüm keten helva. Bunlar ama işte tabii Smithsonian girebilirsin müzelere, kütüphanelere, onlara bilgi edinebilirsin. O var ama onun yanında madalyonun buradaki öbür yüzü de birebir bireyi dünya üzerinde herkes, her bir ferdi, ekran bulan herkesi alıp karşısına her bir ihtimali önüne sermesi. Bunu yanlış kullananlar olur. Çocuklar çok küçük yaşlarda artık şey yapıyorlar. Burak Bey'e döneceğim. Biliyor musun, arayan olunca hemen sen kulağıma söyle, ben dönerim. Çok tehlikeli bir şey. Burak Bey merhaba efendim. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Merhabalar ablacığım.
Buyurun efendim.
Ben bu hani gençliğin özentilikle konuyla alakalı şimdi dinliyordum da genelde hep sizi dinliyorum.
Evet.
Ben şoförlük yapıyorum abla.
Eksik.
Daha çok genç yaştayım.
Ne güzel. Ne güzel.
Bir yandan üniversite okuyorum da.
Kolay gelsin. Güzel. Tebrik ederim. Güzel.
Bu konu üstüne şey yapacaktım. Ben sağdan soldan örnek değil abla. Tamamen kendimden örnek vermek istiyorum.
Eyvah eyvah. Evet.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, ben ortaokulda yeni başlamıştım ki sigaraya başladım abla.
Ortaokul nasıl başladı? Nasıl oldu?
Çok çok basit oldu. <laughs> Neden diyeceksiniz? Yani zaten bizim hani o zaman benim küçüklüğümde diyeyim. Hani sigara içmek böyle bir abilikti, büyüklüktü görünen yüz olarak.
Bir soracağım. Annem baban içiyor muydu?
Yok, hayır, ailemden kimse içmiyor.
Evde yok.
Yok, hayır.
Sen şimdi bir büyüklük taslayacaksın.
Yani şöyle söyleyeyim, hatta ne özenirdik biliyor musun abla?
Hı, ne?
Hani böyle gömlekli cepler olur ya, takım elbise giyen abiler.
Evet.
Gömlekli cepler. O gömlekteki, yani ön cepteki sigaraya özenirdik biz. Hani biz de sigarayı paketi oraya koyalım diye.
Paket. Hı hı.
Yani çok artık tabii saçma olduğunu vesaire anlıyor insan ama hani ben kendimden yaşadığım örneği size vermek istiyorum.
Orta birde.
Orta birde sigaraya başladım abla.
Hı hı.
Ortaokul bittiği zaman orta sonda dershaneye de gidiyordum. Aynı zamanda nargile içiyordum ve içki içiyordum.
Vay. İçkiye nasıl başladın?
Orta sonda. İçkiye de aynı şekilde arkadaş ortamıyla. Yani arkadaşlarım içiyordu. Onlarla beraber ben de içtim yani. Neyse <laughs> şu anda ama sadece sigara içiyorum. Onun dışında anlatacaklarım çok kısa zamanınızı alacağım ama abla.
Hı hı. Bu yaş uyuştur.
Ortaokul bitti. <laughs> Liseye başladım.
Hı hı.
Lisede abla ben esrar içmeye başladım.
O da arkadaşlar mı?
Tabii ki.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika Burak.
Neyse bir iki sene kadar. Evet.
Şimdi sen liseye başladın.
Evet.
Bu arkadaş grubun sana cazip mi geliyor?
Hı hı. O zaman cazip geliyor.
Başka bir grup vardı, seni içine almadı, dışta mı kaldın?
Yo yo, öyle bir olay söz konusu değil. Asıl abla şöyle bir şey olay söz konusu. Artık ne yazık ki bu devirde, yani şu zamanda esrar içiyorsan arkadaşların olur.
Ah,
Yani böyle çok gezip tozmak istiyorsan, ne bileyim hani değişik ortamlar görmek istiyorsan vesaire. Zaten şu devirde inanın çok azdır bu esrarı içmeyen insan sayısı.
azdır.
Ve ben hani kendi yaş grubumdan bahsediyorum.
Evet.
Herhangi genel bir istatistikten bahsetmiyorum. Benim etrafımdaki yaş grubumdan.
Hı hı.
Benim çoğu arkadaşım hala içer.
Paran yetti mi? Yetiyor muydu Burak? Paran yetiyor muydu oğlum?
Ya abla hani bu nasıl bir olay biliyor musunuz? Paralık bir olay değil. Yani aileniz mesela, ben o zaman çok iyi hatırlıyorum. Ailem çok mükemmel durumu olan bir hani maddiyata sahip değil.
Değil.
Ama günlük 3-4 milyonunuz olursa 5 arkadaşsınız.
Aha.
Toplam o 5 arkadaşın parasıyla esrarı da alabiliyordunuz. İçkiyi de alabiliyordunuz.
15 lira.
Tabii 15-20 liraya alabiliyorsunuz yani. O zaman alıyordunuz.
Hmm.
Şimdi tabii ki daha pahalı diye.
Paylaşıyorsun ondan sonra.
Tabii hep beraber içiyordun ondan sonra.
Hı.
Ben lise 2'de bıraktım abla.
Evet.
Esrarı da bıraktım. Bırakma sebebimi de söyleyeyim.
Nasıl? Nasıl bıraktın?
Şöyle bıraktım. Şimdi abla biz içiyorduk. Ya esrarın hani diyorlar ya abla bu ottur. Bunun öyle bir zararı yoktur falan. Öyle bir şey yok bir kere.
Hı hı.
Tek zararı hakikaten beyni uyuşturmasıdır. Hani insan mesela bir yolun doğrusu vardır. Yani bir yerden bir yere giderken 10 dakikada gideceksinizdir. Siz oraya 30 dakikada gidersiniz ama sanki siz daha çabuk gittiğinizi hissedersiniz. İnsan tamamen bilincini kaybeder. Şey yapar hani kendi benliğinden çıkar ve davranışları da çok değişir. Ve hani yapmayacağım dediğin her şeyi yapabilirsin.
Hı hı.
Öyle örnek vereyim. Ben sadece şu mantıkla bıraktım. Hani bir gün oturdum da sadece düşündüm. Hani dedim bunun bir tadı yok.
<laughs>
Herhangi bir bana yararı yok.
Hı hı.
Aksine hani sağlık olarak zararını geçtim.
Hı hı.
Maddi olarak da zarar. Hani bana bir de boğazına düşkün bir insanımdır açıkçası.
Hı hı.
Hani tat olarak bir tadı yok bunun yani. Nasıl bir işkencedir bu insanın kendine yaptığı.
Ah. Burak, hattan ayrılmıyorsun.
Hı hı.
Arkadaşım Kübra senin telefonunu alıyor. Seni buraya konuk yapma ihtimalim var.
<laughs> Tamam ablacığım.
Olur mu? Hattan ayrılma. Kübra seni alıyor.
Tamam.
Biz Caner Bey'e merhaba diyelim. Caner Bey merhaba efendim. Alo.
Alo.
Caner Bey dinliyoruz efendim. Buyurun. Alo.
Alo Caner Bey. Hattan düştü. Caner Bey tekrar. Kusura bakmayın, bu program seyircilerin, dinleyicilerin programı olduğu için biz konuştuk ama onların da söylemek istediklerine şans vermemiz lazım.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Onun için Caner Bey merhaba.
Merhabalar ablam, nasılsın?
Sizi dinliyoruz. Sağ olun. Buyurun efendim.
Ben programı dinliyorum şöyle sadece.
Söyle.
Bugün işte elimden gelince dinledim. Genelde dinlemeye çalışıyorum.
Eksik olma.
Allah'a şükür benim herhangi bir kötü alışkanlığım yok.
Aha.
En kötü alışkanlığım sigara içiyorum.
Hı hı.
Hani bunu da Allah razı olsun bazen işte arkadaşlar sayesinde kurtulmaya çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bazen tabii yaptığımız iş itibariyle sinirleniyorsun. Trafikteyiz akşama kadar. Daha önce de programımıza katılmıştım ben sizin.
Hı, çok iyi. Aha, doğrudur. Hı hı.
Bu programınız hakkında size ben teşekkür etmek için aradım aslında.
Caner, bir şey soracağım.
Evet.
Sağlık Bakanlığı'nın bir hattı var. Aradın mı? 171 mi?
177.
177 mi? Emin misin sigara bırakmak için?
Yok, 177 orman yangını herhalde.
Sigara bırakmak 177.
O değil. 171.
171.
Evet.
Olabilir.
Hiç aradın mı Caner?
Hiç aramadım.
Bak onu da bir dene. Hiç olmazsa bir dene. De ki,
Yani aslında şöyle bir şey, hani irade diyorlar da şimdi aslında iş biraz duygusala biniyor bazen.
aha, tabii.
Yani duygusala bindiği için de yalnız bırakmak biraz zor oluyor insan açısından.
Haklısın. Çok haklısın bak. Onun bir zevk verdiği bir şeyler olmalı ki böyle. Yani muhakkak var. Ona reddedemezsin fakat bir de alışkanlık olduğu zaman vücudunun çağırması var onu herhalde. Onun için bırakman çok zor olabilir.
Evet,
Ama yardım ediyorlar Caner. Çok rica etsem 171'i ara. Sonra bir gün gene bizi ara ve 171'de ne olduğunu bize anlat.
yani aslında şöyle bir şey, hani ben sigarayı gerçekten bırakmak istiyorum. Bunun ilaçları falan var işte Sağlık Bakanlığı'ndan dolayı işte arıyorlar sigara bıraktırma ilacı falan. Ben onlara pek inanmıyorum.
Peki Caner, siz 171'i arıyorsunuz, deniyorsunuz ve bizi arıyorsunuz.
Yani efendim
Tamam mı oğlum?
yapacağız, öyle yapacağız bakalım.
Tamam, bekliyorum ama. Çok dürüstçe bana anlat.
Tamam, arayacağım.
Şöyle şöyle dedi, ben yapamadım veyahut yaptım.
Tamam.
Tamam mı?
Aynen. Ben sizi dinliyorum sürekli.
Oldu.
Yani programınız için teşekkür etmek için aradım ben aslında da.
Sağ ol. Eksik olma. Hiç gereği yok. Caner yazık. Hiç parana yazık.
Yok yok, önemli değil.
<laughs> Bırak.
Onların lafı olmaz böyle.
İnan bana, boş ver bunları. Bak ne diyeceğim, kendine iyi bak.
Yok yok.
Cumartesi pazar önünde ailenle, kahkahanla inşallah ama 171 aradıktan sonra. Ben size çok teşekkür ediyorum. Şimdi